Hepinize arkadaşlar, ben Yusuf, bugün sizlerle beraber. Ay canım uçunda ucunda artık uçunda diyorum ya. Canım uç seviyelerde. Uç artık. Bu katmanın buzdağının Battle Royale anlatımının bu bölümüne hoş geldiniz. Çok hızlı gideceğim. Şimdi arkadaşlar, bu bölümün teması en mantıklı hamleler arkadaşlar. Ve 3. bölümde de önceki bölüm dediğim ama o bölüm bir sıkıntıdan dolayı gerçekleştiremedim. En zor şey olan boss halletme yapacağız. Şimdi arkadaşlar, ne demek en iyi pozisyonlar? Bu da şu demek, avantajlar. Oyunda ne gibi avantajlar yapabiliriz? En büyük avantaj her zaman, tabii ki her zaman oyundaki en büyük avantaj boss'u halletmek. Fakat boss halletmeden nasıl avantaj yakalayabiliriz? Bugünün sorusu bu. Aslında bu gayet kolay bir soru. İlk öncelikle tabii Battle Royale konusunda olduğumuz için Battle Royale'e yeni başladın. Nasıl güzel pozisyonlar yakalayabilirsin? Güzel pozisyonlar derken maçta nasıl üstünlük sağlayabilirsin? Buna bakacağız. Oo, yani maçta üstünlük sağlamanın birkaç yolu var. Bu yollardan bir tanesi de arkadaşlar bu tarz mobilite tarzı size avantaj sağlayacak şeyler. Bunlar aralarında en yüksek şeyler. Bakın bunların yanında Adam satın alma gibi yanlar da var. Mesela size çok küçük bir taktik vereyim mi? Mavi gazozu hemen kullanmayın. Mesela şu an kalkanım 50. İçsem ne olacak bu mavi gazozu? 50 kalkanımı dolduracak. Bunu yapmayın İlk öncelikle. Çünkü bunu yapmazsanız zor durumlarda canınızı arttırabilecek bir yoldaşınız olur. Bu en basit şeydi. Daha çok şey var. Aralarında en basiti buydu. Bir de arkadaşlar bu videonun sonunda ayarlarda güzel bir şey vereceğim. Bundan videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. İkinci olarak şu an sezonda hava balonları var. Ve bu hava balonlarından da avantaj sağlayabilirsiniz. Şu an mesela bu hava balonlarındaki ne kadar kutular kaldırılmış olsa da bu hava balonlarından kimse fark etmeden, tabi yüksek ihtimal, birkaç ihtimalle fark etme ihtimalleri var. Düşük ihtimalle. Kimse fark etmeden işinizi halledip gidebiliyorsunuz. Ben şu an hava balonuyla kalkışa geçeceğim birazdan. Şuradan ayrıldığımız anda bir hızlanacağız. Bir de arkadaşlar hava balonlarını daha çok alana yakın yerlerde kullanın. Bunun sebebi de mesela şu an olduğu gibi alana yakın. Bunun sebebi ise arkadaşlar şu. Mesela sen hava balonuna doğru durduk yere binsen, yani sırf eğlencesine, İnsan daha çok hedef olursun. Fakat alan için kullanırsan hem tam her türlü hedef oluyorsun, fakat alan için kullanırsan en azından hedef olmanın bir yararı oluyor. Yani en azından daha hızlı ulaşmanı sağlıyor. Mesela ben az önce alana yetişemeyeceğim bir yerde çok güzel şey yaptım. Sıradaki bölümde bu giyilebilir kanattır falan, bunlardan hiç bahsetmedim. Bu giyilebilir kanatlar arkadaşlar ne kadar uçmamıza yarasa da bunların bir büyük da özelliği daha var. Kaç pus. Kaç pus benim bir taktiğim arkadaşlar ve her zaman işe yarıyor niyeyse. Hatta bunu önceki bölümde, yani buzdağının birinci katmanının ilk kısmında azıcık olsa söylemiştim. Kaç pus taktiğini. Kaç pus taktiğinin olayı şudur ki Canınız azaldığında kaçmak diye bir şey yok arkadaşlar. Yani burası öyle kaçılacak bir ortam değil Fortnite. Burada her türlü savaşman gerekiyor. Öteki türlü adam ya arabayla peşine düşüyor ya başka bir şeyle peşine düşüyor. Her türlü peşine düşüyor. Bu taktiğin asıl amacı da canın az, canın az mesela şu an canın az ve arkadaşlar hani nasıl diyeyim, şey yapamıyorsun. Şey yapamıyorsun derken ne yapamıyorum diye soracak olursanız canın az ve artık vurmaya gücün kalmadı yani artık. Bir kere daha vursan adamın daha canı çok var. Sana da çok az isabet ettirdi. Falan filan. Hep orada arkadaşlar. Arkaya da siz sıkılmayın diye normal bir oynayışımı koydum. Bir yandan da anlatıyorum işte. Bir yandan da olabildiğince alakalı bir oynayışımı koymaya çalıştım. Bu sayede daha güzel oldu. Sonrasında arkadaşlar, adam alırken neye dikkat etmeliyiz? Tamam, şimdi oyunda paralı adam alabiliyoruz. Yanımızda bizi koruyor falan ama bunun yanında arkadaşlar yani bu adamların da bir çeşidi var. Bunu anlamanın en basit yolunu ben size söyleyeyim mi? Karakterleri, botların bosslardan bir farkı var arkadaşlar. O da şu. Bir bota sıktıktan bir 4-5 dakika geçtikten sonra arkadaşlar o bot sizi unutuyor bildiğiniz. Bir de sizi hatırlamıyor. Bu sayede siz de bir bota sıkıp onun gücünü test edip sonrasında onu biraz zaman geçtikten sonra alabilirsiniz. Tabi acayip güçlü bir silahla sıkarsanız sizi hiç koruyamaz hale gelir. Daha kendi canını da koruyamaz hale gelir. İkinci olarak şu an benim oynayışımın üzeri olan bu pist mi desek, ne desek? Bu pistler çok işe yarıyor bu sezon. Tek bir yerde olmalarına rağmen sezonun kurtarıcıları gibi bir şeyler. Bunun sebebi de Luna Park'a atladınız. İlk öncelikle yani bunun üzerinde birisi olduğunu göremiyorsunuz. Niye göremiyorsunuz? Onun da sebebi şu.
Onun da sebebi şudur ki arkadaşlar, nasıl desem, yani çok o kadar renkli ki şeyler, bir nevi o kişiyi göremiyorsunuz. Bir de onun rengine göre yani o bir tık daha böyle yılbaşı temalı renkli şeylere göre olan bir şey. Yani Luna Park acayip ışıklı bir alan. Ve bu alanda bu tarz taktikler yapmak hayatınızı kurtarabilir. Yani ondan dolayı Luna Park'a atlamayı, kaydıraktan falan orada kaymayı seviyorsanız ve bir yandan da birinci olmayı çabalıyorsanız bu taktiği yapabilirsiniz. Yani renkli Luna Park'taki ışıklara uyacak bir kıyafetle orada hem eğlenip hem de pusabilirsiniz. İkinci olarak az önce benim oynayışımın da olduğu hediye paketi, hatta şu anda tekrardan önümüze geldi hediye paketi. Bu hediye paketleri arkadaşlar, hani bu hediye paketlerinin içinden kar topu atar çıkıyor ve bu kar topu atar ihtimallere göre yani sıra dışı olabilir, destansı olabilir. Değişiyor yani kar topu atar. Bu da tabii arkadaşlar kar topu atarın değişmesi de işleri iyice zorlaştırıyor. Fakat bu kar topu atarları aslında çok da bir olayları yok. Bundan dolayı hediye paketi alıp böyle mesela yani size şunu anlatmaya çalışıyorum. Çok kişinin olduğu bir ortamdasınız. Elinize bir hediye paketi geldi. Bu hediye paketini böyle telaşla açmaya uğraşmayın. Çünkü zaten içinden o kadar güzel şeyler de çıkamayabiliyor. Ki zaten kartopu atar her türlü çıkmasına rağmen o kadar da güzel bir silah değil kartopu atar. Bundan dolayı kartopu atar için bir maçınızı gitmesine değmez yani. Bir yandan da arkadaşlar size çok küçük bir taktik vereyim. Pusarsanız daha çok dikkat çekersiniz. Yani o ne demek diye soracak olursanız, pusarsanız daha çok dikkat çekersiniz ne demek? Onu anlatayım. Fortnite'da PUBG gibi değil ki yani böyle renkli renkli böyle 500 binden daha fazla kostüm var oyunda. Yani ve bu kostümlerin birçoğu da renkli, eğlenceli, bilim kurgu kostümü. Yalan söylemiyorum. Evet öyle. Bilim kurgu kostümleri.
Ve sen bu kostümlerle pusmaya çalıştığında daha çok kabak gibi ortada kalıyorsun. Niye kabak gibi ortada kalıyorsun? Yani bir ara gelmişti böyle üzeri her yeri yemyeşil, yüzü bile yemyeşil olan bir kadın kostüm gelmişti. O kostümü gibi kostümleri kullanmadığın sürece kabak gibi ortadasın. Bunun sebebi de Fortnite zaten bir bilim kurgu Battle Royale. Ve yani bilim kurgu olsa da yani haritada bir de hani birçok kişi dağa pusar ya. Ondan örnek verelim. Dağa pusarsanız o bilim kurgu tarzı kostümlerle ortada durursunuz. Yani dağ zaten yemyeşil, toprak. Toprak bazen su oluyor düşük ihtimalle dağların tepelerinde. Böyle şeylerden oluşuyor. Sen gidip böyle rengarenk mesela Deadmau5 alıp yani orada da durup veya orada Iron Man'i alıp orada durursan kabak gibi ortada durursun yani. Bundan dolayı bunu yapmayın. Gerçekten yapmayın. Ki zaten Fortnite pusularak oynanacak bir oyun değil. Yani haritanın içinde bir sürü eğlenceli alan var. Ve sen gidiyorsun pusuyorsun. Yeniliklerden bile haberin yok. Boss bile alamıyorsun. Hani bu acayip kötü bir durum. Mesela arkadaşlar şöyle düşünelim. Bu konuyu da geçtik. Örneğin şu an benim karakterimi bir de karakterimle uygun şeyler söylemek istiyorum. Mesela kardan adam. Arkadaşlar bunları giyiyorsunuz da bunun bir bug'ı var zaten. Düşük ihtimalle buna bug yapabiliyorsunuz yani. %10, %10, %5 ihtimalle keskin nişancı tüfeğiyle hafif yakından bu kar topuna baktınız mı zaten sizin yüzünüz, karakter gözüküyor ki. Üstünüz acayip de dikkat çekiyor. Yani mesela Deadmau5'dan örnek vereyim tekrardan. O da karakterin her yeri rengarenk. Tamam, senin en azından yüzün gözükmüyor. Güzel. Sen konum değiştirirken rengarenk bacakların sayesinde görünüyorsun. Ki zaten konum değiştirmek de ayrı bir durum. Mesela şu an Baksanıza yani. En küçük nişan almanda bile o kaybolacak. Ve o kişi bir anlamda seni onun içinde olabileceğin ihtimalini de biliyor. Bilmiyor. Bilmiyor musunuz yani? Evet biliyor. Bundan dolayı tabii bunu yeni başlayanlar için söylüyorum. Prolar alınmasın. Yeni başlayanlar da alınmasın da yani nasıl oynanacak onu anlatıyoruz burada. Mantık bu yani. Sen orada kabak gibi orada da duracaksın sonuç olarak. Şimdi tekrardan hazır karakter şu an benim oynayışla kartopu atara geçti. Kartopu atar güçsüz bir silah yani kartopu atarla adama dalmak ne yani? Ben de zaten burada büyük ihtimalle sırf adamla dalga geçmek için kartopu atar kullanıyorum. Şu kartopu atarın üzerinde şey işareti var ya. Gülen yüz var ya, ondan dolayı büyük ihtimalle kullanıyorum. Her kim bilir belki de o an öyle kullanasım geldi. Sonra arkadaşlar yani kartopu atar şöyle diyeyim size. Hani bir ara oyunda vardılar ya. He orada şu an karakter dediğimi yapıyor. Ta en başta dediğimi yapıyor. Şu an geçti. Ve şimdi kullanmaya başladı. İki tanesini işte. Tövbe tövbe niye öyle yaptı bilmiyorum. Tekrardan geleyim bu konuya. Kartopu atarı şu bal kabağı füze vardı ya. Cadılar Bayramı'nda geldi. Bütün Cadılar Bayramı'nda oluyor zaten. Cadılar Bayramı'nın vazgeçilmezi gibi bir şey. O füze mesela o füze gibi bir kartopu atar. Yani füze hiçbir işe yaramıyor bana göre. Ki Fortnite hareketle oynanacak bir oyun yani. Böyle pusmayacaksın yani Fortnite'da. Dediğimi anlamışsınızdır böyle bir sürü gönderme var haritanın içinde ve sen pusuyorsun. O olmaz zaten. Yani arkadaşlar siz dediklerimi anladınız. Bunlardan yola çıkarak bunların hepsini birleştirirsek iki farklı tema elde etmiş oluruz. Bu temalarda taktikler ve eleştiriler olur. Ne eleştirisi? Kostüm eleştirisi. Şimdi arkadaşlar oyunun kamuflaj kostümü gelmesini istemiyorum. İstemiyorum, evet, bu bir gerçek. Fakat oyunda çok böyle mesela şu an benim karakterde kullandığım hamster kostümü gibi bir kostüm oyuna gelmesine de istemiyorum. Çünkü bu kostümler acayip yer kaplıyor. Hatta ben Krusty'yi almıştım çok büyük bir hata yapıp. Simpson sezonunda Krusty'yi almıştım mağazada. Çok Hiç memnun kalmamıştım. Niye kabak gibi ortada duruyor kostümler? O da niye? Mesela bu hamster kostümü şeyinden dolayı. Tüylerinden, göbeğinden dolayı. O Krusty'nin de göbeğinden dolayı. Birçok karakterin göbeğinden dolayı da. Bir de arkadaşlar keskin nişancılara geliyorum. Aslında bizim karakterde şey yaptı. Keskin nişancı bak apayrı bir olay. Geldiler gittiler, geldiler gittiler. Old'lar bilir arkadaşlar. Çok da old olmanıza gerek yok. Bir yıldır oynuyorsanız bilirsiniz bu oyunu. Ay oyunu diyorum. Bu olayı. Şahin Göz diye bir tüfek vardı. Patara çutara her şeyi hallediyordu yani. Tek atıyordu herkesi. Kafada vurdu bu tek atıyordu. Habire insanlar pusuyordu Şahin Göz'e ben. Çok da sinir oluyordum. Çünkü direkt ben pusmayı sevmiyorum. Bir de aranızda yapanlar var mı bilmiyorum ama yakından keskin nişancı tüfeğiyle vurmak. Bunu bir ara ben acayip derecede fazla yapıyordum yani. Ama bir eğlenceli <laughs> oluyor gerçekten. Adama pompalıyla vuracakmış gibi yapıp keskin nişancı tüfeğiyle adamı hallediyorsun. Gayet güzel. Yani eğlenceli ya. Gerçekten eğlenceli. O zaman arkadaşlar böyle bir videonun da sonuna gelelim. Biraz böyle aynı gibi oldu şeyler. Neyse aynı gibi olması daha güzel. Mesela bu maçta neler, nasıl maç istatistikleri almışım o maçta? Göklerden gelen baskın, giyilebilir kanatıyla 500 metre kat et, felaketse 10 oyuncu kaldı. Erken kalkan yol alır. En az efsanevi nadirlikte bir eşya alan ilk oyuncu oldum. Yani bu başarımlar da aslında şeyi gösteriyor. Bir nevi nasıl desem sizin dereceniz dereceden daha bile önemli bana göre başarımlar. Ama ben bayağı bir başarım kasıyorum. Çok değişik başarımlar da var. O zaman böyle bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olursanız çok memnun olurum. Ben çok mutlu olurum. O zaman görüşürüz.